Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, namazlardan okuduğumuz surelerin ve duaların manalarından bahsediyorduk. Subhaneke, ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena, Rabbena gfirli. Kunut duası bir, kunut duası iki. Bu duaların manalarından bahsetmiştik. Bir de Ementü duası var. Aslında Ementü duası namazda okunmuyor. Ama faziletine binaen Ementü duasından da bahsetmiştik. Şimdi ise Fatiha suresi, işte Fatiha'dan sonra Fil, Kureyş, Maun, inşallah böyle vaktimiz yettiğince onlardan da konuşmuş oluruz. Şimdi kıymetli müminler, Fatiha suresi tabii ki çok önemli bizim için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde ısrarla duruyor. Namazda mutlaka her rekatta okunması lazım. Her rekatta işte eğer bir kimse Fatiha suresini unutur da okumazsa şayet, o zaman namazın sonunda sehiv secdesi lazım gelir. Ki Fatiha suresinin başka isimleri de var. Mesela bir tanesi şifadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şifa olduğunu bize bildirmiştir. Eğer vakit kalırsa dersimizin sonunda yine bununla alakalı konuşuruz. Şöyle bir mana vermiş olalım hızlıca, baştan sonuna kadar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler, bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. İlk kısım böyle, ilk ayet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler, bütün övgüler, bütün senalar alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim, o Allah ki Rahmandır ve Rahim'dir. Allah'ın iki ismi. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin, Malik burada sahip manasında. Yevmiddin yani din gününün sahibi. Din günü ne demek burada? Mahşer günü.
Mahşer gününde sadece ve sadece Allah'ın ismi, Allah'ın hükmü geçecek. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi ya da ey Allah'ım, ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz. İhdina sıratal müstakim. Bizi dosdoğru yola ilet. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna ilet bizi Allah'ım. Gayril mağzubi aleyhim. Gazaba uğrayanların yoluna değil, velallâlin ve sapıtanların, sapıklıklaşmışların yoluna değil Allah'ım diye bu şekilde Fatiha'mızı okuyoruz. Şimdi muhterem Müslümanlar, tabi mümin olarak veya bir Müslüman olarak şunu düşünmemiz lazım. Yani bu Fatiha suresi şöyle baktığımız zaman mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı küçük satır. altı küçük satır. Bunları yan yana koysak belki üç satır olacak. Değil mi? Şimdi peki manasını da verdik. Acaba ne var? Niye biz bunu her rekatta okuyoruz? Demek ki çok önemli. Değil mi? Demek ki çok önemli ki, çok önemli sırlar barındırıyor ki o yüzden her rekatta Fatiha'yı okuyoruz. O yüzden kıymetli müminler, Fatiha'nın manasını illa bir gayret edelim, ezberleyelim. Şimdi mesela Ramazan ayı bitecek. Ramazan ayı bitecek. Diyelim ki geçen yıl peki Kur'an-ı Kerim okumasını biliyorduk. Ondan sonra işte üç hatim indirdik. Üç mukabele diyelim takip ettik veya iki mukabele takip ettik. Şimdi bu yıl, e bu yıl da iki mukabele takip ettik. Peki değişen ne? Yani farklılık adına bende ne var? Ne ürettim, ne koydum üstüne? Mesela diyeyim ki kendi kendime, evet bu Ramazan Fatiha'nın manasını ezberledim. Bu Ramazan Fatiha'nın manasını, o da şöyle, mesela bazen konuşuyoruz, işte abilerimiz, kardeşlerimiz diyorlar ki ya hocam çok zor ezberliyorum diyor mesela. Haklılar olabilir, evet. Mesela şimdi aldım ben birinci ayeti. Neydi birinci ayet? Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani ilk ayet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Fatiha kaç ayet? Yedi ayet. Bu ne yapar? Bakın yedi gün yapar. Ne demek istiyorum yedi gün? Şimdi diyelim ki o ilk ayetin manasını aldım ya ben. Giderken, gelirken, otururken, kalkarken, otobüse bindim, minibüse bindim, arabaya bindim. Nerede olursa olsun bunu tekrar edeceğim.
E şimdi akşama kadar insan yerleştirir mi aklına? Şu, yani takip ede, e, tekrar edeceği şu. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bütün gün bunu tekrar edecek. Ezberler mi gün sonuna kadar? Ezberler. Ondan sonra yarın neyi tekrar edecek? O Allah ki Rahman ve Rahim'dir. İkinci ayet. Er-Rahmanir-Rahim. Bunu tekrar edecek, gayret edecek. İnşallah böyle meraklanalım, Mevlam nasip eylesin. Şimdi cemaatle namazda kıymetli müminler e, Hanefi mezhebine göre, tabi bütün mezhepler haktır. Hepsi başımızın üstüne. Şimdi Fatiha okurken İmam Efendi gerek sesli namazda gerek sessiz namazlarda e, şimdi cemaat diyor ki hocam boş duruyoruz diyor. Şimdi ben arkadayım. E, Hoca Efendi okuyor. Biz diyor boş duruyoruz. Evet doğru. Ama diyor boş durunca diyor benim aklım sağa sola gidiyor diyor. Haklı olabilir, insanlık hali. Ondan sonra işte bakın kıymetli müminler, bir insan Fatiha'nın manasını ezberlese, Fatiha'nın manasını ezberlese baştan aşağı. Hoca Efendi gerek sesli okurken, zaten sesli okurken o daha bir tatlı oluyor. Şimdi yatsı namazında biz Fatiha'yı sesli okuyacağız farzda. Fatiha'yı sesli okurken arkadaki cemaat Fatiha'nın manasını ezberlese bak ne yapacak? İmam Efendi okuyor, o da onunla beraber takip edecek manasını. Yani Hoca Efendi diyecek ki, İmam Efendi, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Onun aklından geçecek. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Errahmanirrahim. O Allah ki Rahman ve Rahim'dir. Maliki Yevmiddin. O Allah ki din gününün sahibidir. Hoca Efendi okuyor. Okuduğu zaman e şimdi arkadaki de ezberlemişti Fatiha'nın manasını. Her ayette o ayetin manası aklına gelecek. Peki sessiz namazlarda kıymetliler, bu yani böyle olacak demiyorum. Yani bu bir tavsiye niteliğinde. Hocam sessiz namazlarda benim aklım sağa sola gidiyor. Hoca Efendi zaten sessiz okuyor. Değil mi İmam Efendi? E biz de hiçbir şey okumuyoruz, bekliyoruz. Dudakları kıpırdatmadan, dudakları kıpırdatmadan Fatiha'nın manasını düşünebiliriz. Düşünmekle namaz bozulmaz. Değil mi? Mesela bir insan namazdayken pazara gitse namazı bozulur mu? Bozulmaz. Aslında hoş değil. Değil mi? Hoş değil. Pazara gitmesi, dükkana gitmesi, eve gitmesi. Ondan sonra bunlar hoş değil. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki bazı kere oluyor ben namazdayken diyor savaş taktikleri çözüyorum diyor.
Hazreti Ömer. Bazı kere oluyor, namazdayken diyor savaş taktikleri kuruyorum diyor. Şunu anlıyoruz demek ki Hazreti Ömer'in bu sözünden, demek ki ahiret düşünülebilir namazdayken. Ahiret işleri düşünülebilir. O yüzden sessiz bir namazda cemaatle kılarken hoca efendi okuyor, hoca da içinden okuyor. He, biz de hiçbir şey okumuyoruz, böyle bekliyoruz. O ara dudaklarımızı kıpırdatmadan Fatiha'nın manasını içimizden düşünebiliriz. Huşuyu sağlamak adına. He, bakın yanlış anlaşılmasın. Düşünülecek demiyorum. Yani böyle bir mecburiyet yok. Huşuyu sağlamak adına hocam benim aklım sağa sola çok gidiyor, ne yapabilirim soruyorlar. O zaman bak böyle bir alternatif var. Böyle bir alternatif var. Fatiha'nın manasını ezberlersin güzel pırıl pırıl tatlı tatlı karıştırmayacak şekilde. Hoca efendi zaten sessiz okuyor. O ara sen de içinden dudakların, dudakların kıpırdatmadan. Neden? Çünkü dudaklarını kıpırdatırsan konuşmuş olursun. E, Türkçe konuşmak da namazı bozar. İçinden düşüneceksin. Yani dudaklarını mesela bir insan dese ki namazda evet dese e, gitti namaz. E, Türkçe konuşmaktır bu. Hayır dese bozulur namaz. Değil mi? E, olmaz bu. O yüzden içimizden düşüneceğiz. Bakın bize ne katacak şimdi Fatiha'nın manası? Namazda bize huşu ve huzur katacak. O yüzden dediğimiz gibi yedi ayettir Fatiha. Her gün bir ayetin manasını ezberlesek elhamdülillah yani bize bereket olur. Tabii bunu şöyle dediğim ben, yani muhasebe adına söylüyorum. Hakkınızı helal edin, özür diliyorum yani. Şimdi mesela bazen konuşuyoruz. Abimiz diyor ki hocam ben on iki yaşındayım. on iki yaşındayken diyor ezberledim. Allah razı olsun diyor mesela babamdan, işte dedemden diyor beni camiye gönderdi. Sağ olsun diyor orada hocamızla diyor ezberledik on iki yaşında Fatiha'yı, işte Elem Terayı li ilafi eraytellediği. Peki çok güzel, kaç yaşındasın? İşte altmış yaşındayım diyor. Hiçbirini unutmadım hocam. O günden bugüne diyor namaz kılıyorum. Gerçekten tebrik ederiz. Elini öperiz bu abimizin, bu amcamızın. Bak yani o günden bugüne namaz kılıyormuş. Hiç bir ezberlediği duayı unutmamış. Ama güzel ama. Bir aması var burada. Peki üstüne bir şey katabildim mi? Şimdi on tane Elem Tera'dan aşağısı. Bir tane Fatiha kaç yaptı? on bir tane. Peki Kur'an-ı Kerim'de kaç sure var? yüz on dört sure. on bir çık kaç kaldı? yüz on dörtten yüz üç kaldı. Tamam. Bak on iki yaşındayken muhterem Müslümanlar on bir tane sureyi ezberlemiş. Çok güzel. Aradan yıllar geçmiş. Kaç yıl geçmiş? kırk sekiz yıl geçmiş. Hala on bir sureyle duruyor.
İşte bu bizim için bir eksi puandır yani. Çünkü başka ezberlenecek bak bir sürü sure var. yüz üç tane sure var. Artı bir artısını daha söyleyeyim, işte bir de bunların manaları var. Mesela ben işte yıllardan beri Elemtere'yi okuyorum ben namazlarda. Yıllardan beri İnna A'tayna'yı okuyorum. Yıllardan beri Fatiha'yı okuyorum. Yıllardan beri Kul huvallahu ehad okuyorum. Okuyorum ama ne diyorum acaba? Yani Mevla'dan ne istiyorum? Ne niyazda bulunuyorum? Allah bana ne diyor? Ne buyuruyor? İşte bunlar ve bunların, bu soruların cevapları bizim için çok önemli. Mesela diyelim ki Semi'allahu limen hamide. Her namazda söylüyoruz bunu. Acaba ne demek? Rabbena ve lekel hamd. Acaba ne demek? Ha, bunları konuşmuştuk ama hatırlarsanız Ramazan'ın ilk günlerinde bunların tek tek manalarını vermiştik. O yüzden kıymetli müminler, Mevlamız cümlemize inşallah merak nasip eylesin. İşte bunları özür diliyorum yine, yani bir merak olsun, muhasebe olsun için söylüyorum. Başka hiçbir niyetimiz yok. Şimdi bakın, bir büyüğün yanına çıktık. Bir derdimiz var. Bu bir vali olabilir, kaymakam olabilir, belediye başkanı olabilir. Ondan sonra huzuruna çıktık. İşte gerek evle alakalı, gerek mahalleyle alakalı, gerek camimizle alakalı bir sorun var. Bunu söyleyeceğiz. Yani o derdimizi söyleyeceğiz ve bir çözüm istiyoruz. Yani onun için çıktık huzuruna. Ondan sonra şimdi nasıl başlarız konuşmaya? Bir önce onu överiz değil mi? Yani efendim e, sizi çok anlattılar, sağ olun, çok teşekkür ederim. Böyle gelenlere yardımcı oluyormuşsunuz, gelenleri geri çevirmiyormuşsunuz. Bizim de mahallemizde şöyle bir sorun var. O yüzden kalktık sizin huzurunuza geldik işte arkadaşlarla. Allah sizden razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Şöyle şöyle bir derdimiz var. Acaba yardımcı olur musunuz? Bakın şimdi bir derdimiz var. İsteyeceğiz, talep edeceğiz. Ama illa önce bir ortamı yumuşatıyoruz, öyle diyelim yani. Karşı tarafın bir gönlünü almaya çalışıyoruz. Şimdi Allah'ın huzurundayız. Bir derdimiz var. İnşallah bugün vakit yeter mi bilmem ama inşallah önümüzdeki derslerde yine anlatmaya devam edeceğiz. Ha, önce derdimizi söyleyeyim ben. Mesela derdimiz ne? İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet. Bak derdimiz bu. Çünkü o dost doğru yolun sonunda cennet var. O dost doğru yolun sonunda Allah'ın rızası var. Allah korusun insan o dost doğru yoldan çıkarsa cehenneme gidecek. Allah'ın gazabını hak edecek yani. Mevlam muhafaza buyursun. E öyleyse bir derdimiz var, bir talebimiz var şu an. Allah'ım senden dost doğru yol istiyoruz. İsteyeceğiz ama e, önce ne demek lazım? Hani az önce çıktığımız zaman diyoruz ya, hani bir makam sahibine bir övüyoruz. Efendim iyi ki varsınız. Bakın nasıl başlıyoruz şimdi. Allah'ım bütün hamdler alemlerin Rabbi olan sana mahsustur. Bak överek başladık mı şimdi konuşmaya? Çünkü bir şey isteyeceğiz. Er-Rahmanir-Rahim. Ya Rabbi sen Rahman ve Rahimsin. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibisin.
Bir de şöyle olayın şu boyutu da var burada Fatiha suresinde. Şimdi mesela diyelim ki insan evlendi diyelim. Evlenme öncesi de olabilir. Söz nişan dönemi. Ondan sonra şimdi adam hanımına sesleniyor mesela. Diyor ki mesela hatun diyor. Hemen bitireyim. Hatun diyor mesela şimdi hanımına. Hanım diyor ki ya diyor ben bu sözden hoşlanmıyorum diyor. Bana hatun deme diyor. E olabilir insanlık hali. Ne diyeyim diyor şimdi kocası. Mesela de ki diyor canım de diyor bana. He tamam diyor olur. Bundan sonra sana canım diyeyim. Madem bu hoşuna gidiyor o zaman bundan sonra sana canım diyeyim. Bak şimdi Mevla da nelerden hoşlandığını söylüyor bize. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. Ey kullarım diyor ben bu cümlelerden hoşlanıyorum. Eğer beni övecekseniz şayet, evet ya Rabbi sen övgüye en çok layık olansın, kadiri mutlaksın. O zaman Mevla diyor ki bu cümlelerle başlayın. Peki ya Rabbi. Biz de öyle başlıyoruz. İnşallah önümüzdeki derslerde yine Fatiha'nın manasını anlatmaya devam ederiz. El Fatiha.